Olamaz ya. Olamaz. Çok üzgünüm Monster amca. Çok üzgünüm. Başına bunların geleceğini bilseydim. Asla ama asla. Bunların buraya gelmesini istemezdim. Ben dua ettim, onlar geldi beni buldu. Keşke dua etmeseydim.
Venom evladım, sen ne biçim konuşuyorsun? Allah Allah, biz gelmeseydik burada esir olarak tutulacaktın. Sokak dövüşlerine katılacaktın. Sen küçüksün. Senin buralarda işin yok. Yuvaya dönme vakti.
Monster. Monster amca. Baba anlamıyorsun ya. Monster amca kurtarmıştı beni.
Moniyam, ben anlıyorum seni. Lakin üzülmeyelik. Yapacak bir şey yok. Kendi düşeni ağlamaz. Kendi kendine artistlik yaptı. Yok neymiş? Ben Areliler Fatih'im, yok şu yok bu. Sinirime dokundu abicim. Hem yani savaş haliydi. Savaş halinde kayıp olur. Ya sen de biraz abartmışsın Terminator. Allah Allah, bayılsaydın ya hayvanı. Ne bileyim, kalkamayacak hale falan getirseydin. Kazayla beni ısırıyorsun. Beni kendin ısırdığın halde hayvanı suçlayıp hayvanı yok ediyorsun. Abicim onun yüzünden sana zorunlu ısırık attım ben. Allah Allah, araya kaynadı yani. O yüzden sinirlendim, gözüm döndü. Gözüm dönünce ben ne yapıyorum ben de bilmiyorum, biliyorsun yani.
Onu artık hepimiz biliyoruz Terminator amca. Sağ ol. Bak. Gözünden önce neler yaptığının en büyük kanıtı Monster amca. O bir melekti, tamam mı? O bu savaşlara oğlunu bulmak için girmişti. Kötü adamlar onu oğlundan ayırmış. Karısını gözlerinin önünde bu hayattan koparmış. Oysa karısından kalan tek şeyi, yavrusunu bulabilmek için sokak dövüşlerine katılmıştı. Sen onun hayallerini çaldın. Umutlarını çaldın.
Ya Venom, amcasının tosunu. Ben ne yapabilirim söylesene. Nereden bileyim yani? Karşıma dikildi. Dedi Ferhat bunu yok edersen sen kurtaracaksın herkesi. E ben de mecburen yaptım yani.
Canisin Terminator amca. Cani.
Oğlum, kaybettiğin arkadaşın için üzgünüm ama amcanla ilgili de öyle ağır konuşmazsan sevinirim. O buraya benim isteğim üzerine geldi, tamam mı? Yani benim oğlumu seni kurtarabilmek için bu hayvanla dövüştü ve amcan hayatımı kurtardı. Ben elektroşoktan neredeyse Tahtalıköy'ü boylamak üzereydim. Veteriner geldi, beni ayağa kaldırdı. Amcan sayesinde oldu. Evet, arkadaşım belki de hak etmemişti bunu ama yapacak bir şey yok. Terminator amcam bilemezdi.
A- ama baba, ama daha çocuğunu bulamadı.
Duydum evlat, duydum seni. Anlattın elli kere. Merak etme, sana söz veriyorum. Arkadaşının çocuğunu bizzat ben bulacağım ve onu o kötü adamların elinden kurtaracağım. Hatta amcanla birlikte yapacağız bunu, değil mi Terminator? İyi, öyle mi olacak? Lan öyle olacak tabii. Öyle olacak desene.
Terminator amca duygusuz baba. O kimseyi kurtarmak istemez. Terminator amca.
Kötüsün işte.
İyi, amcasının tosunu. Ben kötü değilim, sadece gerçekçiyim. Abicim koca ülkede ben nereden bulayım şimdi bu hayvanın yavrusunu, Allah Allah. Yani nasıl kurtarabilirim? Hayvanı doğru düzgün tanımıyorum bile. İsminin Monster olduğunu biliyoruz, hepsi bu. Başka detay yok. Hem onu da geçtim. Ev çok kalabalık abicim. Ev aşırı dolu. Gıcık gıcık vıcık vıcık yav.
Ee yani ev dolu diye hayvanı bulmayalım mı? Terminator, ben oğluma bir söz verdim, tamam mı? Bulacağım. Ve bulduktan sonra onu evlat edinmeyi düşünüyorum.
Anasını satayım, bir de bu çıktı. Önüne gelen evlat ediniyor ya. Babam beyaz pitbullcek evlat edindi. Ondan sonra gitti Tyson abim evlat edindi. Şimdi de Kaos abim evlat edineceğim diyor. La zaten yaptın çocuk ya. Oniyam seri de evlat edinme nereden çıktı oğlum? Aile çok kalabalıklaştı. Ailemiz hayvan gibi oldu. Yeter lan.
Terminator.
İyi ya iyi, tamam. Evlat edin iyi. Bunun he oğlu bulacağız, evlat edinecek. Sanki nereden bulacaksak. Kocaman dünya oniyam. Bu dünyada bulabileceğiniz tek şey biftektir. Unutmayın. Bir tek gerçek var, o da biftek.
Çok anlamlı bir atasözü olmadı. Lakin ben Pitbull'um.
Benden çok anlamlı bir atasözü bekliyorsanız lütfen yanlış yerlerde aradığınızın farkına varmanızı isterim. Bu hayvan pert oldu bu arada. Bu hayvanı ne yapacağız lan? Gömsek. Gerçi nereye gömeceğiz? Nasıl gömeceğiz oğlum? Burası beton anasını satayım. Neyse, videonun girişi.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Pitbull'un hayatında manyak acı bir bölümü geride bırakmıştık. Ve arkadaşlar bu arenalar görmemesi gereken maalesef ki bir kaybı daha görmüştü. Biliyorsunuz en son Monster ve Terminator kapışmıştı. Ve bu kapışma çok da hayırlı bitmemişti arkadaşlar. Maalesef ki Monster'ı cansız olarak orada görüyoruz. Ve gördüğünüz gibi Pitbull ailesi gidiyor. Çünkü artık yapılacak bir şey yok arkadaşlar. Yani görüyorsunuz Monster maalesef ki hayattan kopmuştur. Kaos cıvıtma oğlum, sen bu kadar üzülmüş olamazsın. Monster bu hayattan kopmuş durumda ve oyun azizlik yapmaya devam ediyor. Lakin arkadaşlar unutmayın ki Pitbull'un hayatında her an her şey olabilir. Ve bugün çok manyak bir şey olacak ve sizin istediğiniz gerçekleşecek. Peki bu ne? Elbette ki başlığı kapağı gördünüz. Bakalım o olay nasıl olacak? Hadi izleyip görelim. Hey yavrum hey! Ferhat babanız sonunda zengin oldu lan. Sonunda. Bakalım gelmiş mi Beşir Bey? İşte burada. Beşir Bey, nakit getirmeyi seçtiğiniz için minnettarım efendim.
Oo Ferhat, hemen araba yapmışsın görüyorum bakıyorum da. Almanya'dan geliyorum, ben o kadar güzel arabaları Almanya'da görmedim. Lamborghini mi aldın lan?
Yemin ediyorum var ya, haram zıkkım olsun Ferhat. Bu işte bir oyun var ama oyunun adını çıkaramıyorum oğlum. Bu hayvan nasıl öldü hiçbir fikrim yok. Beşir Bey lütfen efendim. Ben saygın bir iş adamıyım yani. Siz geldiniz burada bahsinizi kendiniz oynadınız. E, yapacak bir şey yok. Kendi düşen yirmi yedi milyon doların peşine düşmez demişler değil mi efendim? He ben öyle bir lafı ömrümde duymadım ama vereceğim paranı, gel oğlum gel. Papamın kasasından çaldım. Allah seni bildiği gibi yapsın. Ne yapacaksın lan, işi gücü bırakacaksın mı he? Yok efendim, olur mu? Ne bırakması? Tam tersine. Daha janjanlı bir mekan açacağım bu parayla. Sizi de beklerim Beşir Bey. Daha elit müşterilere hizmet vereceğiz. Yani sokak dövüşlerinde böyle bir şeyler düşünüyorsanız izleme falan beklerim efendim. Ben çantayı alıyorum müsaadenizle.
Al bakalım senin namussuz herif.
Teşekkür ederim efendim. Lütfen ama namussuz falan demeyelim Beşir Bey. Sizinle iş yapmak bir keyifti.
La oğlum seni babamın psikopat adamlarına söyleyip kaldırtmadan önce defol git buradan. Benim babam biliyor milletvekili. Kardeşimse üvey kardeşim olmasına rağmen belediye başkanı. Yürü lan. Görmeyeyim seni bir daha buralarda. Artist herif ha.
Efendim bence biz bir daha görüşürüz ya. Siz mutlaka gelirsiniz. Görüşürüz efendim. Tekrar bekleriz.
Terminatör! Beni zengin ettin lan.
Hayatımın şanslısın oğlum sen. Seni bir bulayım var ya, bir milyon dolarını senin üstüne harcamayan adam değildir. Ben de bir milyon dolarım var Terminatör. Bul beni koçum.
Hadi herif ya. Benden aldığı parayla zengin oldu var ya. Oğlum benim bu adamdan intikam almam lazım. Bu kadar parayı kaybetmek içime oturdu. Almanya'dan geliyorum, ben bu kadar para kaybeden keriz e, kumarbaz görmedim. Benim bir şekilde bu parayı geri almam lazım. Ulan ne yaptı acaba, bu hayvanı zehirledi mi? Yoksa bu hayvan yani kolay kolay tahtalı köyü boylamazdı. Ne yaptı koçum sana, ne yaptı he? Sen aslan gibi hayvansın oğlum, Almanya'da senin kadar güzel pitbull görmedim ben. Sen nasıl kaybettin dövüşü? Allah Allah, nasıl sen can ve... Bir dakika lan. Bu, bu nefes alıyor.
Hep bu hayvan hafiften hafiften nefes alıyor. Sıcaklığı elime geliyor oğlum. Nefes alışı çok belli olmuyor. Acayip zayıf ama bu hayvan hala yaşıyor lan.
Oğlum sen hala hayattasın. Sen, sen nasıl hayattasın lan? Bir dakika oğlum. Benim bunu veterinere yetiştirmem lazım. Gel lan buraya gel. La seni mort oldu diye bıraktılar da buraya. Sen yaşıyorsun oğlum. Sen yaşıyorsun lan. Sen ne kadar dayanıklı bir hayvansın. O kadar saldırıya rağmen hala hayatta. Oğlum benim bunu veterinere götürmem lazım. Bence ben bu hayvanı iyileştirebilirim. İyileştirdikten sonra büyük büyük mamalarla beslerim. Bu hayvan her türlü hayata döner ve ben bu hayvanı iyileştirirsem köpek dövüşü yapabilirim.
Ne oluyor ya?
Merak etme oğlum, yetiştireceğim seni. E sen geç bakayım şöyle. Oğlum seni benim veterinere götürmem lazım. Merak etme sen, hayata döneceksin. Zaten yaşıyorsun oğlum. Sen o kadar darbeye direndiysen her şeye direnirsin. Merak etme Monster. Oğlum seni benim köpeğim yapacağım. O Ferhat'tan intikam alacağız beraber. Arenaların Fatihi olarak var ya, o heriften hesap soracaksın. Benim de kaybettiğim parayı geri almamı sağlayacaksın oğlum. Bunların hepsini sen yapacaksın aslanım benim. Geldik oğlum, geldik geldik, dayan dayan dayan. Biraz daha dayan koçum benim. Şöyle bırakayım. Engelli mi? Sıkıntı olmaz, tamam, benim de bir engelim var sonuçta. Para kazanma engeli. Gel bakayım buraya oğlum, gel bakayım. Ah! Doktor! Doktor yardım etmen lazım, acil durum. Lan! Simon! Oğlum yardım et lan!
Ne oluyor ya, ne oluyor? Sabaha karşı kim rahatsız ediyor beni doktor diye bağırıyor. Ben veterinerim. Beşir Bey. Ne oluyor efendim, hayrola, bu köpek de ne, yoksa kaza mı yaptınız?
Ne kazası doktor, ne kazası? Bu hayvan sokak dövüşlerinde yaralandı. Nabzı çok zayıf atıyor. Arenalar Fatih ile dövüştü. Acayip yaralı. İyileştir lan bunu. Bu köpeğe benim ihtiyacım var intikam için.
Ya ben anlamıyorum. Bir saniye Beşir Bey, ne oluyor? Daha kafam basmıyor. Saat kaç ya? Sabahın beşine karşı getirmişsiniz bir hayvan. Daha uyanamadım bile.
La bana bak oğlum. Bu hayvan var ya, şayet burada can verirse yemin ediyorum bir daha uyanamazsın. Çünkü babamın adamları seni ortadan kaldırır. Benim babamı biliyorsun değil mi? Benim babacım psikopat bir adam yani. Milletvekili oldu. Artık biliyorsun yani Ömer babam.
Ömer Bey'i karıştırmayın Beşir Bey. Hiç gerek yok. Ben onu hemen iyileştiririm. <laughs> Bu saatte nasıl yapacaksam iyileştiririm.
He al bakayım şu hayvanı. Tut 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 lan, aç kollarını. Ha, iyice tuttun değil mi? Bırakıyorum. Şimdi bu hayvan sana emanet oğlum. Sen bu hayvanı iyileştirmezsen var ya, bence içeriden çıkma. Çünkü yemin ediyorum var ya, babam seni bitirir.
A- anladım efendim, anladım. Merak etmeyin. Elimden geleni yapacağım.
Valla elinden mi gelir, patinden mi gelir, ayağından mı gelir? Nereden geliyorsa gelsin oğlum. Ben bahçedeyim, hayvanı iyileştirince bana haber ver. Bak oğlum, seni bitki yaparım ha. Ona göre iyileştir bu hayvanı. Lan oğlum yemin ediyorum var ya, hiç vuramıyorum ha. Ben bu avcılık sporundan hiç anlamıyorum. Almanya'da da yapamazdım. Hayvanları bir türlü vuramam ha. Uçan şeyleri hiç beceremiyorum vurmayı.
Ne oluyor lan? Ne oldu doktor, niye geldin?
Efendim size haber vermek için geldim. Beşir Bey, yine mi bahçemdeki kuşları avlıyorsunuz? Efendim yine uçmuşlar kaçmışlar. Beşir Bey, maalesef ki çok uğraştım efendim. Lakin hayvanın kalbiyle ilgili bir problem var. Isırıklardan birisi kalbine gelmiş ve hayvanın kalbi maalesef ki işlevsiz halde. Efendim çok ciddi bir kan kaybı söz konusu. O yüzden ne yaparsam yapayım durmuyor.
Hep bunu bana niye diyorsun oğlum? Durduracak adam ben miyim? Git durdur.
Efendim durmuyor diyorum ya, ne yapabilirim?
Ne bileyim oğlum, doktor olan sensin. Ne yapılır bu durumda?
Efendim böyle bir durumda yapılacak iki şey var. Ya hayvancağıza sakinleştirici vereceğim, hayvancağız öbür tarafa huzurlu geçecek ya da onu çok riskli, tehlikeli bir kalp ameliyatına sokacağım ve kalbini değiştireceğim.
E oğlum madem seçenekler bunlar, ne yapman gerektiğini biliyorsun. Geç içeri, hayvanın kalbini değiştir.
Emin misiniz efendim? Bu işlem son derece tehlikeli. Üstelik getirdiğiniz pitbull'un boyutlarında elimde hiç köpeğin kalbi yok. Yalnızca bir tane köpeğin kalbi var. Kendisine sessiz ölüm derlerdi. Efendim kendisi bir prese kanaryoydu ve kendisi dünyanın en psikopat hayvanıydı. Yedi tane insanın bu hayattan göçmesini sağlamış bir hayvandı. Onun kalbini takarsam bu hayvana neler olacağını bilemiyorum.
La oğlum ne dramatize ediyorsun, ne gerilim veriyorsun arkadan arkadan. Yürü git lan. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. Yürü git. Değiştir kalbini.
Peki efendim.
Canavarmış da, presa kanaryoymuş da sessiz ölünmüş de. La ne olacak sanki? Altı üstü bir hayvanın kalbini alacak yani. Hem madem o kadar vahşi bir hayvandı, belki de bu pitbull iyice güçlenir. Sonuçta o hayvanın kalbi. Onun kadar gaddar ve acımasız olursa var ya, arena dövüşlerinde Ferhat'a gününü gösteririm.
Efendim bu hayvanı bu şekilde çıkartmanız hiç sağlıklı değil. Yani ameliyatını yeni yaptım. Allah korusun bak çok riskli. Efendim hayvan biraz daha kalsaydı Beşir Bey.
Getir bakayım.
E, emredersiniz efendim. Adamları da gelmiş, tövbe estağfurullah. Efendim hayvanı oynatmamız bile tehlikeli. Çok riskli bir ameliyat geçirdi az önce.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Koy bakayım yere hayvanı. Aferin.
Peki efendim, koydum. Lakin bu işlem çok tehlikeli efendim, bakın. Hayvan daha yeni geçirdi bu işlemi. Birazcık burada kalma.
E oğlum sen ne çok konuşuyorsun ya, Allah Allah, pıtır pıtır. Hayvan benim hayvanım, sana ne lan? Ne kadar kalacağına ben karar veririm. Şşt lan Master. Master uyan lan.
E, efendim öyle uyanması çok mümkün de. Ne oluyor lan?
Aferin oğlum, kalk bakayım, kalk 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 kalk. İşte bu.
Gördün mü, uyandı. Yalnız bunun yüzünde niye çiller var lan böyle? Efendim kendisi bildiğiniz kalp nakli geçirdi, ondan olabilir mi? Hayvanın herhangi bir yerinde kızarıklık, tahriş, bunlar en ufak beklentiler. Hayvan için daha tehlikeli şeyler söz konusu. Allah korusun buraya getirdiğiniz durumdan daha kötü hale bile gelebilir.
Ne oluyor ya? Neredeyim ben? En son arenadaydım. Ne oluyor bana?
E şuna bak, deli gibi etrafı kokluyor. Oğlum acayip psikopat bakıyor, gözleri falan da kırmızılaşmış. Merak etme doktor, buna hiçbir şey olmaz. Bu canavar gibi oldu. Oğlum getirin Rottweiler'ları. Rottweiler'ları mı? Ne Rottweiler'ı efendim? Ne Rottweiler'ı olacak doktor? Sokaktan yakaladığımız Rottweiler kırması köpekleri diyorum işte. Ha, gelsinler oğlum, yaklaştır. Bakalım yeni kalbiyle birlikte canavar pitbull ne kadar güçlenmiş. Bir dövüş izleyelim. Bir Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Bir sürü sokak köpeği. Efendim ne dövüşü, ne diyorsunuz siz? E bildiğin dövüş işte oğlum, Allah Allah, köpek dövüşü. Ben bu hayvanı niye iyileştirdim sanıyorsun? Juan, yerine geçebilirsin oğlum. Bu köpekler benim köpeğim Monster için bir test olacak. Bakalım taktığın kalbin sahibi olan hayvan dediğin kadar katlar mı? Bakalım Monster güçlendi mi? E, efendim ne güçlenmesi? Ben size öyle bir şey olacak bile demedim. Efendim hayvan daha ameliyattan yeni çıktı. Bırakın dövüşmeyi, adım atması bile. Ya sana ne oğlum, ya sana ne? Biz senin paranı göndermedik mi lan? Juan geçtik efendim. Ha? Aç telefonu, parana bak oğlum, Allah Allah, sana ne? Beşir Bey tarafından hesabınıza iki yüz elli bin do... Yok artık. Var artık doktor, var artık. Tamam sok şu telefonunu, uzatma hadi kaybol. Emredersiniz efendim. Ne zaman ihtiyacınız olursa çağırın beni efendim. Allah! iki yüz elli bin dolar. Bu da manyak mıdır nedir, iki yüz elli bin dolara garip garip tepkiler veriyor. Böyle bir evde yaşıyor. Gece gece üniformasıyla yatıyor falan. Yemin ediyorum psikopat. Monster oğlum. Sen neler olduğunu biliyorsun değil mi he? O eski arenalar Fatih seni dövdü. Seni çok fena dövdü, hatırlıyor musun oğlum?
E, eski arenalar Fatih beni dövdü mü? Eski arena. Hatırlıyorum.
Monster oğlum. O hayvan seni çok kötü rezil etti. Ben senin intikam almanı istediğim için geri dirilttim. Bundan sonra sahibim benim. Monster, şu sokak köpekleriyle başlayarak intikamını almaya ne dersin?
Hatırlıyorum. Hatırlıyorum lan. Beni dövmüştü. Beni çok fena dövmüştü. Hatırlıyorum. Beni köşeye sıkıştırarak dövmüştü.
Beni dövmüştü. Nerede o? Nerede Terminator?
Vay yavrum vay. Hayvanları uça uça dövdün. Resmen hepsi havaya uçtu. Sana ne olmuş Master lan? Sen acayip güçlenmişsin oğlum. Almanya'da senin gibi böyle köpek görmedim ben.
İnsan! Nerede o Terminator denen hayvana? Nerede? Ondan intikam almak istiyorum. İnsan, onu yok etmek istiyorum. Bana yaptıklarının bedelini ödeyecek. Beni resmen orada köşeye sıkıştırdı. Beni rezil etti.
Oğlum sen çok felaket bir şey olmuşsun lan Master. Allah'ım seni arenada Ferhat'ın karşısına çıkartıp bütün parasını alacağım. O Ferhat'tan intikamımı alacağım. O Ferhat'a var ya bir kuruş yedirmeyeceğim. Alçak herif kesin beni oyuna getirdi. Kesin bu hayvanı önceden bir şeyler içirerek uyuttu. Yoksa bu hayvan dayak yemezdi. Göreceksin oğlum Ferhat. Bittin lan sen. Bittin Ferhat.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte Pitbull'un hayatında manyak bir videoyu daha geride bıraktık. Ve arkadaşlar canavar Pitbull Monster'ın tekrardan hayata gelişini izledik. Daha doğrusu biz bir önceki bölümde Monster'ın işi bitti sanıyorduk. Lakin arkadaşlar Beşir Monster'ın yaşadığını fark etti ve onu koştura koştura en iyi veterinere getirdi. Ülkenin en iyi veterineri ona öyle bir ameliyat yaptı ki arkadaşlar Monster artık eski Monster değil. Terminatör'den intikam almak için yanıp tutuşuyor. Acayip güçlenmiş, sokak köpeklerine falan tek attı. Kırma Rottweiler'ları yok etti ve Terminatör'le tekrardan karşılaşmak için yanıp tutuşuyor. Bakalım bu karşılaşma bir sonraki bölümde olacak mı? Bir sonraki bölümde bizi nasıl bir şey bekliyor? Ben acayip merak ediyorum. Şayet siz de benim kadar merak ediyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Kaç kişi Monster'ın geri dönmesine sevindi? Yorumlarda belirtmeyi unutmasın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
İşte abicim, inik orada. Bak şu öndekini sen al, arkadakini ben. Tamam mı? Gidelim saldıralım abiciğim. Hadi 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 avlamayı bırak. Oğlum geldik lan. Geldik. Parçala abiciğim, parçala. Geldik lan. Geldik. Ha? Ne oluyor ya? Ba- Baba? Amca?
Geldim evlat, geldim. Merak etme, baban seni kurtarmaya geldi. Bu köpek kim? Baba!
Baba! İnanamıyorum. Ben tam buradan nasıl kaçacağım derken Yüce Rabbim sizi gönderdi bana. Baba, amca, sizler benim en büyük şansımsınız. Bu, bu Monster amca. Tanışın baba. Kendisi var ya dünyanın en... Baba arkanızda!
Arkanızda! Arkanızda!
Ne arkamızda ya? Ne?
Terminator! Amca! Baba kaçın! Vay! Gökte pitbull ararken yerde arenalar Fatih'i buldum. Hem de iki tane. Arenalar Fatih, Kaos ve Terminator.
Ferhat! Hadi sen!